Mesela hoşgörüyü erdem olarak öne sürmüş. Hoşgörü erdem midir?
Bence bir erdemdir.
Nasıl erdem oluyor? Mesela sen beni hoş gör. Bir durum yarat. Mesela diyelim ki ben sana kızıyorum. Senin bana kızman gerekirken sen beni hoş görüp bir şey demiyorsun. Şimdi bu erdem mi?
Buradaki hoşgörüyü daha çok şey gibi anlıyorum aslında hocam. Sizin inancınız farklı, benim inancım farklı.
Tamam.
Ben sizin inancınıza, benim inancımı baskılamıyorum. Siz istediğinize inanabilirsiniz.
Tamam.
Ben anlatırım. Burada size John Locke'u anlatırım. Siz buna inanmayabilirsiniz. Ben size burada ona inandırmak için size baskı ve manipüle yapamam. Bunu böyle anlıyorum ve bu erdemdir bence.
Tamam. Güçlü, o zaman hoş gören insan güçlüdür değil mi?
Evet.
Güçlü güçsüzü hoş görüyor. Bu erdem olur mu? Yani güçlünün güçsüze yaptığı bir şey erdem olabilir mi?
Ama hoşgörülü olduğu için mi güçlü oluyor? Ama güçlü olduğu için mi hoşgörülü?
Yok.
Bence güçlü olmasının nedenlerinden biri de hoşgörülü olması.
İnsan hoşgörü güçlü kılmıyor ki. Sadece gücünü daha da tanınır kılıyor.
John Locke'un kızmış ama.
Yo, John Locke düşünceleriyle bizim için filozof yoksa ya çocuğunu ya da başka birini hoş gördüğü için değil mi?
Ama hoşgörülü olmasaydı belki şu an onu o kadar konuşmuyor olabilirdik. Yani zamanında hoşgörülü olmasaydı belki diğer Katolikler gibi işte kralın yanında olacaktı, monarşinin yanında olacaktı.
Hoşgörü.
Şu an onların hiçbirini hatırlamıyoruz.
Yo yo, o güçlü değil.
Şu an onları konuşmuyoruz.
Mesela şöyle bir şey düşün. Diyelim ki İngiltere kralı güçlü değil mi?
Evet.
Yani o hoş görebiliyor. Yoksa örneğin Thomas More güçsüz. Eğer Thomas More daha güçlü olsaydı o zaman 8. Henry'yi o hoş görebilirdi. Ama en yakın dosttu bunlar, dostluk vardı ama yine de 8. Henry Thomas More'u hoş görmüyordu. Ama hoş görebilirdi. Gerçi 10 yıl hoş gördü. 10. yıl sonunda yine kendisine karşı olduğu için Thomas More'u giyotine gönderdi. En yakın dostunu gönderdi. Demek ki hoşgörü güçlü güçsüze gösterdiği bir şey.
Evet.
Yani şimdi diyelim ki ben devletin tanımadığı bir dini mezhep mensubuyum. Devlet diyelim güçlü bir iktidarı elinde tutan bir cemaat. O zaman onlar beni hoş görüyor değil. Yani bu erdem mi?
Yani o zaman çok erdem. Bence yine hala erdemdir.
Yok yok, açıkça söyle, erdemdir ya da erdem değildir.
Erdemdir bence.
Bence erdem değildir. Yeterince ikna olmadı sanırım. Mesela diyelim ki güçlü, kılıçlı biri var, çok güçlü. Altında azınlık var. Diyelim onu öldürebilir de zaten birçok kişi öldürmüş. Onun bir tanesini affediyor. Diyor ki seni hoş görüyorum ya. Hadi defol git diyor. Seni hoş görüyorum. Yaşamaya devam et. Şimdi bu erdem mi?
Yani hoşgörü, bakın hoşgörü kişinin insafına, vicdanına kaldığı için erdem değildir. Ve güçlü olan güçsüze yaptığı bir şeydir. Oysa erdem güçsüzün güçlüye yaptığı şey oluyor. Mesela ne olmalı? Diyelim açlığa katlanabilirsiniz. Yani daha fazla zengin olma imkanı varken yeteri kadarını alabilirsiniz. Bu bir erdemdir. Çünkü alacak gücünüz var ve vazgeçiyorsunuz, almıyorsunuz. Ama şimdi zaten güçlüsünüz. Zaten 1 milyon tane güçsüzü öldürmüşsünüz. Bir tanesine diyorsunuz ki hadi sen de yaşa. Yani eşit kalıyorsun. Eşitler arasında hoşgörü olmaz. Örneğin diyelim sen Emel'i hoş göremezsin. Çünkü eşitsiniz. En azından okulda öylesiniz. Ama zaten başka yerde de hoş görsen onun adına erdem diyeceğimizi sanmıyorum. Ama tabii John Locke sen anlattın.
Hocam bence o siyasi bir hoşgörü.
Hoşgörü pek erdem değil. Her yerde olabilir.
Bireyselden ziyade toleranstan çevirmiştir muhtemelen.
İşte şimdi siyasette güçlü olan tabii hoşgörüyü gösteriyor, iktidar olan. Ama her alanda güç ve güçsüzlük söz konusu.
Tüm ilişkilerde var.
Evet var. Sevgi ilişkisinde bile var. Ama hoşgörü erdem değil bence. Bence hoş görülen isyan etmeli. Ne dersin? Hoş görülen hoşgörüyü kabul etmemeli, reddetmeli. Tabii devam edelim.